Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Legoland videosuna hoş geldiniz. Şu anda neredeyim? Şu anda arkadaşlar İngiltere'deyim. Londra'nın batısında Windsor Legoland'dayım arkadaşlar. Girişini göstereyim size. Evet, burası İngiltere'deki tek büyük Legoland arkadaşlar. Şimdi giriyoruz. Girişi arkadaşlar online alın. 34 pound. Eğer buradan alacak olursanız çok çok daha pahalıya geliyor. Bir de ne kadar erken alırsanız o kadar uygun fiyata alabiliyorsunuz. Çünkü mesela online'da alsanız gideceğiniz gün alırsanız 45 eurolara falan çıkıyor garip bir şekilde. Almanya'da yaşamamıştım ama burada ne yazık ki bu şekilde. Evet, şimdi gireceğiz. Evet, şimdi parka giriş yaptım arkadaşlar. Daha önce hiç gelmedim buraya. Biliyorsunuz daha önce birçok kez Legoland Almanya'ya gittik. Bir defa Legoland Dubai'ye gittik ama İngiltere'deki Legoland'a ilk kez geliyorum. O yüzden nerede ne var şu anda hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Girdik, hemen sağ tarafımızda sanırım büyük bir store var. Önce oraya gireceğim. Bakalım farklı bir şeyler var mı? Görelim hep birlikte. Girişi şurada. Evet, girişinde şöyle yine Lego Store Leicester Square'daki gibi bir yaratıcılık ağacı var. Ve onu selamlayarak giriyoruz içeriye. Evet, bayağı büyük bir store burası. Acaba güzel tişörtler var mı? Hepsine bakacağız. O zaman şöyle sol taraftan başlayalım ya. Bunlar miniklerimiz için. Şöyle Lego'nun poşetleri var. Çantaları var. Birçok çeşit şapkası var. Yine burada miniklerimiz için kıyafetler var. Lego'nun sırt çantaları var. Küçük çantaları var. Havluları var. Çok güzel. Oo, çok fazla çeşit tişört var. Evet. Oo, çok güzel. Buradaki tişörtler bizler için. Harika. Mesela ne kadarmış bu tişört? 28 pound. Yani 1500 lira civarına geliyor. Biraz pahalı, evet. Ama mesela bu çok güzel. <laughs> Biriklerden kalp görüntüsü verilmiş bir tişört. Evet, bunu alabilirim. Şu da güzelmiş. Bunlar da daha çok kışlık giymek için sivitler. Yani olabilir aslında. Buradan Duplo bölümüne geçiyoruz. Duplo bölümünden sonra Creator 3'in 1 setleri var. Ve parça duvarı. Mesela Almanya'daki shop'ta parça duvarı yoktu ama burada var. Peki alabileceğimiz bir parça var mı? Leicester Square'daki parça duvarına benziyor. Açıkçası gözüme çarpan bir parça gelmedi. Burada klasik setler var. Burada duplolar var. Şöyle göstereyim. Burada da çeşitli aksesuarlar var. Bakın şu şekilde fotoğraf çerçevesi var. Şöyle Lego kutuları var. Lego bardakları, tuzluk, karabiberlik.
Ve Lego puzzle'ları. Mini puzzle'ları da var şöyle. Bu çok güzelmiş ama. Mini figure puzzle. Harika. Bu arada arkadaşlar İngiltere'de tax free biraz daha sıkıntılı. O yüzden çok bir şey almamaya çalışacağım. Mozaik portremizi yapabiliyoruz. Aynı Lego House'ta yaptığımız gibi. Ve şurada da minifigür fabrikamız var. Kendinize has minifigürünüzü tasarlayıp şurada yaptırabiliyorsunuz. Ve burada büyük setlerimize geçiş yapıyoruz. Icons teması burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Titanic orada. Hemen hemen bütün setler var. Burada botanik temasına geçiş yapıyoruz. Şöyle bir kitap var arkadaşlar. Botanical Almanac diye geçiyor. Vay. Güzelmiş. Puzzle da var. Burada yine çeşitli peluş oyuncaklar var. Şöyle iki taraflı göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şurada ise Legoland setleri var. Vay. Buranın puzzle'ı. Şöyle de magnetler var. Vay, bu güzelmiş. Şurada Friends bölümü var arkadaşlar. Buradan Disney bölümüne geçiyoruz. Şurada Harry Potter var. Mythica var. Animal Crossing setleri. Burada Super Mario setler. Ve Minecraft setleri. Bakalım burada yeni çıkan Speed Champions seti Too Fast Too Furious Honda S2000 var mı? Pembe aracımız burada var mı bakalım. İnşallah vardır. Şöyle bakıyorum ama bulamadım. Yeni çıkan Speed'ler var ama S2000 burada da yok. Uzun zamandır bir Speed setini bulmakta bu kadar zorlanmamıştım vallahi. Evet, ne yazık ki burada da yok. Evet. City'den devam ediyoruz. Diğer tarafta ise teknik setlerimiz var. Ve teknik setleri şurada devam ediyor arkadaşlar. Space setleri. Teknik space'ler yani. Şurada da Icons'ın çeşitli setleri var. Daha çok görmüş olduğunuz gibi araçları var. En son çıkan Shelby Cobra'mız. Optimus Prime. My name is Optimus Prime. Oo, Concorde seti. Bayağıdır görmemiştim ya. Teknik setleri burada devam ediyor. Ve Ninjago'ya geliyoruz. Burası Ninjago. Ninjago'dan devam ediyoruz arkadaşlar. Ninjago'nun karşısında tekrar City setlerimiz var. Evet, daha store bu tarafa doğru devam ediyor. Kocaman bir yermiş ya. Burada Marvel setleri var. Burada da Star Wars, Batman. Evet, burası full Batman arkadaşlar.
Burada ise Jurassic World. Şöyle içecek de satılıyor burada. Şeker ve içecek de satılıyor arkadaşlar. <laughs> Ve şurada bir sürü kasa var. Burada da yine çeşitli aksesuarlar var. One Piece Punch. Neymiş bu?
Yağmurluk.
Aa, Legoland yağmurluğu bile var. Evet, burada yine Legoland setleri var. Mini Legoland setleri. Abi güneş kremi niye ya? Yağmurluk, şemsiye, her an güneşten faydalanmak için de güneş kremi var. Şaka gibi ya. Evet, burada da çeşitli ikonik setler var arkadaşlar. İngiltere konulu setler de hep ön plana çıkarılmış durumda. Evet, İtalyan Riviera seti. Baş köşeye konmuş. Miniklerimiz oynayabilsin diye bölümler yapmışlar. Şurada briket setleri ve arkadaşlar bayağı büyük bir store burası. Bayağı büyük. Yani devasa bir store. Gerçekten kocaman. Alışverişimizi çıkışta yapacağız. Evet, burada şöyle kocaman bir Lego heykeli var arkadaşlar. Daha doğrusu her taraf Lego heykeli zaten de. Burada da şöyle manzaralı bir bölüm var. Orayı merak ettim. Oraya doğru gidiyorum. Burası komple parksa gerçekten çok büyük bir park. Şimdi oraya doğru ineceğiz ama tren de var. Trenle de seyahat edebiliyoruz galiba. Raylar var çünkü. Evet, devam edelim. Lego Store'un karşısında ise bir kafe var arkadaşlar. Sanırım Costa Coffee burası da. İngiltere'nin zaten birçok yerinde bu Costa Coffee'leri göreceksiniz. Buraya da ondan yapmışlar. Evet, yol buradan bizi aşağıya doğru götürüyor. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Çok güzel böyle hafif rampa aşağıya doğru yeşilliklerin arasından gidiyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten manzara muhteşem. Şu ağaçların altında bir mangal yapılır ki sormayın vallahi. Şöyle Build and Race diye bir bölüm var arkadaşlar. Oo, çok iyi. Bu SP3'ün tamamen Lego parçalarından yapılmış versiyonu. Şuradan düğmeye bastığımızda motor sesi geliyor. <laughs> Harika. Bakalım şöyle. Abi süper ya. Çok güzel. Arkasına bakalım. Şöyle. Oo, çok başarılı. Çok güzel. Burada da kendi araçlarınızı yapıp yarıştırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bizim İstanbul Discovery Center'da da vardı böyle şeyler. Ama burası çok daha fazlası. Mesela yaptığınız araç şu lastiğin içinden geçiyor mu bakalım. Bakalım.
Aa, geçmedi. Şurada da yine bilgisayar oyunu şeklinde. Oo, aracı scan ediyor. Ondan sonra burada yarıştırıyorsunuz. Güzel bir fikirmiş bence. Kesinlikle harika. Şurada da sıralamaya girenler yazıyor. Harika. Burada Lego Dreams'in 4 boyutlu sineması var arkadaşlar. Ve çeşitli saatlerde çeşitli bölümler yayınlanıyor. Evet, güzel bir tecrübe olabilir. Tavsiye ederim. Bu çok iyiymiş. Burada çocuklar şuradaki direksiyonlardan kamyonları sürüyorlar. Aa, çok güzel. Geri geri giderken de ses çıkartıyor. Bakın arkadaşlar, çok güzel. <laughs> Arkadaşlar burası da Legoland Windsor'un, yani İngiltere Legoland'ın Miniland'ı. Evet, burası da bayağı büyük. Haydi daha yakından görelim. Evet, bence arkadaşlar Legoland'ların en güzel tarafı burası. Miniland'lar yani. Şurada herhalde bir sıkıntı çıkmış. Tamir ediyorlar. Burası Çin mesela. Şurası Avustralya'ydı. Burası Hindistan. Of, devasa Empire State. Burası New York arkadaşlar. Burası Hollywood. Burası Mısır piramidi. Ama Las Vegas'mış burası. Burası da Route 66'ymış. Bu Texas'ta otobandı galiba. Chicago, Illinois, Missouri, Kansas, Oklahoma, Texas, New Mexico, Arizona ve Kaliforniya'ya doğru giden rota üzerinde böyle bir işte display yapmışlar. Güzel olmuş. Burada da NASA'nın Miniland'ı var. Oo, kalkıyor. Icons temasından setini yaptığımız kalkış rampasının devasa versiyonu. Çok büyük. Burası Paris. Evet, Fransa daha doğrusu. Oo, Eyfel Kulesi iyiymiş. Bakalım daha hangi şehirler var. Burası Hollanda galiba. Burası Hollanda değil, İngiltere'ymiş. Evet, İngiltere'ye devam ediyoruz. Kocaman bir İngiltere yapmışlar. Oo. Burada helikopter kalkıyor. Burayı sirk niyetine yapmışlar arkadaşlar. Şimdi şurada devasa bir yer daha var. Biraz önce çocukların tırlarla yaptığını bu sefer motor yatları sürüyorlar. Şöyle. Aa, çok iyiymiş ama. Çok güzel, çok zevkli. Evet, burası da Galler'miş. O bayağı geniş ya. Burası İskoçya. İskoçya bölümü. Oo, Oo, çok iyi. Evet, İskoçya'ya devam ediyoruz arkadaşlar. İskoçya'da da bayağı kale var yani. Evet, İskoçya'da bu şekilde. Burası da Londra arkadaşlar. Devasa bir Londra şehri var. Şöyle göstereyim. Gerçekten muhteşem. Buckingham Sarayı galiba. Evet. Oo, metroyu bile göstermişler şurada. Çok iyi. Evet, burası da Leicester Square ve Covent Garden bölümü. Ve Big Ben. Oo, burası da büyük binaların olduğu yer. Hatta şu Lloyd binası. Şöyle de devasa bir vinç yapmışlar. Londra şehri de bu şekilde. Burada da The Brick isimli bir bölüm var arkadaşlar. Burada da herkes binlerce parçadan kendi istediği şeyi yapabiliyor ve şurada sergileyebiliyor. Evet, binlerce hatta milyonlarca parça var arkadaşlar. Bunlarla çeşitli tasarımlar oluşturabiliyorlar ve bu şekilde sergileniyor. Gerçekten harika bir yer olmuş burası. Evet, bu şekilde roller coaster'lar da var. Gayet de zevkli gözüküyor. Yan yana yarışıyorlar. Abu Dhabi'deki Ferrari World gibi. Bunlar da yan yana yarışıyor. Şurada ise daha yavaş Duplo Dino Coaster var. Şöyle göstereyim. Bu bayağı yavaş gidiyor arkadaşlar. Evet, burası da Duplo Playtown. Daha miniklerimiz için oyun parkı diyebiliriz. Duplo'ya bayağı bir burada önem vermişler. Burada da yine kendi sürebildiğimiz şu şekilde gezinti botları var arkadaşlar. Bu arada Miniland'ı Almanya Legoland'ın Miniland'ına göre bayağı büyük. Yani neredeyse iki katı diyebilirim. Evet, burada da Haunted House var arkadaşlar. Canavarlar Partisi. Sanırım burada çeşitli yaratıkları vuruyoruz içeride ama şu anda kapalı. Evet. Bu Legoland'ın içinde de böyle geniş geniş gezmemizi sağlayacak trenimiz var. Legoland Express. Evet, hadi artık kaldırın. Heh. Şurada da yine bir suyla ilgili bir ride var arkadaşlar. Castle Hotel bölümü burada da var arkadaşlar. Bunun bir benzeri de Almanya'da vardı. Hatta Dubai'de de vardı. Şurada da böyle bir gölet var. Evet, burada da şu şekilde ride'lar var. <laughs> Bu da Hydra Challenge'ı. <laughs> Çok iyi. Oo, bayağı hızlıymış ya. Evet, kendileri açıyorlar. Direksiyonla ne kadar dışarıdan döneceğini kendileri yapıyorlar. <laughs> Çok iyi.
Evet, biraz ıslanıyorsunuz bunda. Burası da Mythica bölümü arkadaşlar. Şurada da buranın ride'ı var. Binebiliyorsunuz. Ama ben Abu Dhabi'de ride'lara doyduğum için, yani roller coaster'lara doyduğum için binmeyeceğim. Çok kalabalık. Burada da arkadaşlar 2 saatte bir şovlar oluyor. Ama şu an şovu kaçırdığımız için ne yazık ki bunu size gösteremeyeceğim. Şu şekilde atlı karıncalar da var. Bir tane de şurada var. Şurada da Mısır temalı bir ride var arkadaşlar. Burada da böyle mini bir dönme dolap var. Yine ağaçların arasından çıkışa doğru gidiyoruz. Evet, burası da Ninjago bölümü. Tabii ki de Ninjago var yani. Şöyle gondolumsu bir şey de var. Tam baş döndürmelik. Hemen buranın solunda da Ninjago Shop var. Burada genelde Ninjago temalı tişörtler, aksesuarlar, setler satılıyor. Burası da bu şekilde. Asıl Orta Çağ bölümüne geldik. Burada da çeşitli ride'lar var arkadaşlar. Acaba en yukarıya çıkacak mı? Yok, çıkmaz. Evet, yavaşlamaya başladı. Çığlık çığlığa. <laughs> Evet, burada da arkadaşlar şimdi bir peni atıp bunu üzerinde Lego figürü olacak şekilde değiştireceğiz. Böyle bir şeyimiz de oldu. Bir tarafı boş, diğer tarafı şöyle. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, başladığımız yere geldik. Yani Legoland'dan şu anda çıkıyorum. Nasıldı? Değer mi? Öncelikle çok büyük arkadaşlar. Bence Almanya Legoland'dan daha büyük. Miniland'ı daha büyük. Daha çok roller coaster var, daha çok eğlenmelik yeri var, daha çok içerisinde restorantı, bir şeyler yiyebileceğimiz yerler var. Kesinlikle bence daha büyük ama bence en kötü tarafı hem bir tık daha pahalı hem de fabric shop yok. Yani parça alabileceğimiz bir çeşitlilik yok. Sadece Lego Shop'un içerisindeki duvar. O duvarda bayağı küçük, çok az çeşit parça var. Sadece oradan alabiliyorsunuz ve içerisinde minifigure factory var. Oradan minifigürünüzü yaptırabiliyorsunuz ama Legoland Almanya gibi parça ve minifigür çeşitliliği ne yazık ki yok. Ama değer mi? Bence güzel. Dubai'den çok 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 daha güzel. Eğer Londra'ya geliyorsanız ve fazladan bir gününüz varsa mutlaka gezmenizi tavsiye ederim. Ben genel olarak beğendim. Ama içerisine bir de Fabric Shop koysalarmış çok çok daha beğenebilirdim tabii ki de. Size de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şu alttaki beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Hala abone değilseniz abone olursanız daha da sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.